Verdim. Şu şekilde verdim. Alın kardeşler dedim. Siz beni daha tanıyamamışsınız dedim. Kardeş dedim. Kardeş dedim. Şak diye muzu ortadan ikiye böldüm. Al dedim. Koydum yanlarına koydum. Hepsinde bir hava. Hepsinde bir hava.
Oy bak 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 bak. Öyle bir şey yok. Öyle. Kafasına vuramazsın böyle.
Vurmadım Acun Bey, yeter ya.
Kafasına vuramazsın.
Vurmadım, ben sıkıyorum ya. Vurmadım ya, kaçıncı defa ya. Orada 9 yaptım, olmaz ya. Olmaz ya. Kaçıncı defa vurdum ya.
I think foul.
Vurmadım ya. Ben gidiyorum ya.
I am the greatest fisherman. You see from my eyes. Yeah. Zıpkın galiba Çin malı. Baktım ip koptu. Koskocaman Acun Medya bir zıpkından iflas edecek insan değil. Büyük bir 50 metrelik ağaç vardı. Gerçekten Avador filmindeki ağaca benziyordu. Avador. Avador muydu o filmin adı, neydi? Avatar. Avatar lan. Puh! Avatar'dı, beni mi kandırmaya çalışıyor? Kutsal Dabanaca gibi bir şey. Kutsal Dabanaca mı neydi o filmin adı? Kutsal Dabacana mı neydi? Her neyse. Kutsal Dabanaca gibi bir şey bu bambu. Bak şöyle söyleyeyim.
Bir dakika, Derya'yı yüzmede geçer.
Deryayı yüzmede uzun mesafede geçemem.
Geçer. Kısa mesafe.
Ama kısa mesafede başa baş yarışabilirim. Gelme o zaman Survivor'a. Gelme o zaman Survivor'a. Ne geliyorsun o zaman? Rahmetli Kaptan Kuston vardı biliyorsun.
Kusto.
Evet, Kusto mu neydi? Aa, ayıp artık yani. Adanın en tembel insanı kim? 100 yıl arasam böyle bir soruyu bulamazdım. Baş harfi C ile başlıyor. Son harfi A ile bitiyor. Kim olabilir? Hadi çocuklar bulun bakayım kim olabilir? Kim? Ceyda kim olabilir başka? Korsanları da batırırız. Çünkü biz Vikingleriz. Yeah! Adamın canını sıkmayın diyorum. Her neyse. O kadar saçma şeyler duyuyorum ki. Ben Ceyda'nın touch me'ne bağırdığımda herkes diyordu ne bağırıyorsun diyordu. Onları motive ediyordum ve motive ettikten sonra yarış kazanıyorlardı. Sayemde yarış kazandılar. Sayemde Survivor'cı oldular. Yürüyün be Türk gençliği. Neredesiniz? Uyumayın. Bunları görsün artık devlet. Ayağa kalk. Türkiye ayağa kalk. Yani canımı da fazla sıkmasınlar. Ben yoksa gerçekten aslında normalde saçımı çok severim.
Herkes bu taktiği yapamaz. İşte bu Vikinglerin en büyük özelliği. Yeah Vikings! I love you Vikings demenizi bekliyorum artık bu saatten sonra diyorum. Oh yeah diyorum ve olayı kapatıyorum. Kaçmayın! Beni duyuyor musunuz? Ormanın kralı geliyor. Aaaa! Kaçmayın! Yes diyorum ve işin içine giriyorum. Tazmanya canavarı. Bundan canımız sıkıldığında bol bol beyzbol oynayacağız. Oh yeah! Yeah dude! Woo! Yeah! Yeah de var Gökhan. Yeah desene.
Yeah.
Şimdi ne zamanı?
Beyzbol zamanı.
Yeah! Yavaş. Yeah! Sabah akşam koku yiyoruz.
Bu hareketin ne ya?
Vücudumuz koku gibi oldu.
En sonunda.
İşte tam zamanı. Koko Show zamanı. Oh yeah. Yeah. Wow. Yeah. Badem buldum. Yeah dude. Woo. Taran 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 taran. Gökhan'a yeşil saçlar süper gidiyor. Yeah. Yeah, tavuklar çok güzeldi evet.
Çok iyi olacak abi aslında.
Al!
Yanıyor gerizekalı.
Allah Allah! Oh! Ah! Ah! Kapıyor mu lan o? Survivor budur işte. Survivor'ı Survivor olarak yaşayacaksın. Oh yeah!
Hoş geldin adamıza. Everybody, everybody, everybody knows.
Harbiden tadı da fena değilmiş ya. Aa! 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 Aa!
Sanatçı geri.
Ah! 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 Ah yeah! Ah yeah! Benimle uğraşan insanlar Haka dansının kayasına çarpmış gibi hisseder kendisini. Ouch! Acıttı biraz. Demek dolu bu. Bunu kıralım da yiyelim. Roma İmparatorluğunu yıkmak kolay olmayacak. Yeah! Who must go? Who must go tonight? If you ask me, I will say you Tevfik. So I don't care about this game. Tevfik must go. Tevfik must go. Yeah, yeah. Disco time. Evet, dediğim gibi güzel bir şarkı besteledim Tevfik'e.
Taner.
Allah!
Taner. Allah seni kahretsin.
Katrin koş. Kurtulabiliriz buradan. Tekne yaptım.
Götürüyor. İmdat.
Hadi bay bay.
Baba, anne.
En büyük şov zamanı geldi. Bu sahnelere korku film müzikleri konulsun. Aynı bu şekilde.
İşte Survivor bu Derya. Palayı uzat Derya, çıkamıyorum. Palayı uzat. Yeah!